Evet, önümüzde sayılarla bir sudokumuz mevcut. Ee, bu oyunu içerisinde parkurlarımız da var. Ne diyoruz? Oyun içinde oyun mu diyoruz o halde? Evet, tam olarak bunu diyoruz. Şimdi sudokumuza gelirsek eğer, sudokumuz şu an üç sayıyla oluşuyor. Ee, çocukların ana sınıfı müfredatı şekillerine hazırlanmış. bir, iki, üç olarak sayılarımızı kullanıyoruz bu sudokumuzda. Nasıl anlatıyoruz? En küçük sayımız burada bir, en büyük sayımız üç, orta sayımız da iki. Şimdi sudokularımızı tamamlarken kurallarımız vardı. Neydi? Satır ve sütun olarak, bölgesel olarak tamamlıyoruz. E, ardışık olmasına gerek yok. Nasıl tamamlayabiliriz? bir, iki, üç, iki, üç, bir, üç, bir, iki olarak tamamlayabiliriz. Yeter ki sayı tekrarımız olmasın. Satır ve sütunlarımızda, bölgelerimizde sayı tekrarı istenmiyor bizden. Ve bu çocuklar da bir harika. Doğru bir şekilde tamamlıyorlar sudokuyu. Evet, eğlenerek, keyif alarak öğreniyoruz. Önemli olan da bu. Eğlenerek, oyun oynayarak en güzel bir şekilde kalıcı olması gerektiği gibi oyunumuzla tamamlıyoruz. Bir de, e, hazırlamış olduğum bu sayılarla sudokunun hemen arkasında da tekrarla, e, başka türlü oynansın diye geometrik şekilleri de kullandım. Sayıların arkasında da geometrik şekillerimiz mev-, mevcut. Kare, üçgen, daire olacak şekilde. Evet, arkadaşımız da doğru gidiyor. İşte bu.